Geçin şöyle. Kayıtlar hazır mı Necati?
Amirim bölgede beş tane çocuk parkı var. Hangisinden başlayalım?
Eve en yakın olanından. Yeşim Hanım, evinize en yakın çocuk parkı hangisi? Ya da kızınızın en sevdiği park?
Gececi sokağın yanında bir park var. Adını bilmiyorum. Hep oraya gideriz biz.
Aç Necati, Gececi Sokağı. Saat kaç gibi parktaydılar?
On buçuk gibi beraber evden çıktık. Onlar parka gittiler. Ben de annemin yanına gittim.
On buçuktan itibaren aç.
Evet. Önce tüplerimizi yerine yerleştirelim bakalım güzelce. Al bakalım, bu da sonuncusu. İşte bu kadar. Gel bak. Burada da tablomuz var. Görüyor musun? Bu ne tablosu? Bunun adı ne sen biliyor musun?
Periyodik tablo.
Oy, işte bu be, işte bu. Görüyor musun Zeynep ablası? Ya akıl küpü ya bu, akıl küpü. Öykü, sen burada olmaktan mutlu musun bakalım?
Çok mutluyum. İyi ki annem beni Antalya'ya götürmemiş.
Sen de gitmek istiyor muydun annenle?
Gitmek istiyordum ama o izin vermedi.
İşte, işte, işte Öykü bu benim kızım. <gasps> Ümit bu. Ümit bu. Güzide'nin kardeşi Ümit bu.
Tanıyor musunuz?
Tabii ya. Çocuğumu onlar kaçırdı. Şikayetçiyim. Bu adamdan şikayetçiyim. Çocuğumu kaçırdı, şikayetçiyim.
Plakaya yakınlaş, evi tespit edelim.
Gerek yok, ben biliyorum evini.
Zeynep Hanım, buyurun maskeniz. Laboratuvarımıza maskesiz kimseyi almıyoruz.
Tabii efendim, hemen takıyorum.
Hı hı. <laughs> İşte bu. O zaman hazır mısın?
Buyurun komiserim.
Buradan şimdi elementlere bakalım seninle.
Ne oluyor ya? Kim bu kapıyı kıracak?
Ben hemen bakıyorum.
Koş. Gel biz devam edelim.
Dağılın beyler.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz?
Çabuk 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 geç yukarı hadi. Hadi.
İşte bu. İşte bu kızımı kaçırmış. Tutuklayın komiserim.
Ne oluyor ya?
Öykü gel anneciğim, çok korktum.
Beyefendi hakkınızda çocuk alıkoymayla alakalı şikayet var. Bizim emniyete kadar geleceksiniz.
Ne alıkoyması komiserim? Biz Öykü'yü burada misafir ediyoruz.
Asıl planlayan ablası. Ablasıyla birlikte yaptılar. Araba da ablasının zaten.
Ablası kim?
Güzide Yenersoy hakimlikten atıldı.
Tamam. Ablasını da alın.
Mahvedeceğim sizi. Bitireceğim. Çocuk kaçırmak neymiş göreceksiniz. Gördünüz değil mi komiserim? Kızımı alıkoydu gördünüz. Şikayetçiyim. Seni de ablanı da sürüm sürüm süründüreceğim.
Bağırma Ümit amcama. Ümit amcam beni kaçırmadı. Ben dedim size geleyim diye.
Öykü saçma sapan konuşma.
Kızma Ümit amcama. Selime ile kalmak istemedim.
Bir de kızımı tembihledin mi? Allah belanı versin seni. Allah belanı versin.
Tamam tamam.
Ya Allah ya.
Geç yerine. Tamam.
Komiserim kızımın kimliğini de çalmışlar evden. Onu da alın lütfen. Geçti anneciğim. Geçti anneciğim. Korkma, sana hiçbir şey yapamazlar, tamam mı?
Anne bana bir şey yapmadılar.
Komiserim biz kimseyi alıkoymadık. Bakıcı kadının eline vermiş çocuğu. Kadın bakamadı çocuğa, ilgilenmedi. Biz de çocuğun kendi rızasıyla çocuğu aldık buraya getirdik.
Tamam tamam kardeşim. Karakolda anlarız neyin olduğunu. Geç.
Komiserim bakın Ümit abi melek gibi bir adamdır. Hiçbir çocuğa zarar vermez.
Kesme. Sen ne konuşuyorsun? Bu da işbirlikçi, bunu da alın komiserim.
Zeynep tamam tamam abiciğim tamam. Sen ablamı ara hemen.
Tamam hadi hadi hadi. hadi. Geç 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 geç.
Tamam, buyurun komiserim.
Gel. Gel anneciğim.
Veremeyecek hesabı geç.
Ümit amca. Ümit amca.
Veremeyeceğin hesabı.
Korkma.
Buyurun gidelim.
Korkma. Bu kadın. Bu kadın kaçırttı kızımı. Her şeyi planlı bir şekilde yapmışlar. Bakıcı kızı takip etmişler. Kızımı parkta bulmuşlar. Sonra bu adam kucakladığı gibi götürmüş kızımı bu kadının arabasıyla. Her şey mobese kayıtlarında kayıtlı. Her şey. Bir de evden kimliğini çalmışlar. Artık satacaklar mıydı, yurt dışına mı kaçıracaklardı, ne yapacaklardıysa.
Hanımefendi yalnız evde kimlik falan bulunamadı ki.
Bu kadının çantasına baktınız mı? Ona bakın.
Buyurun komiserim bakın.
Ne diyorsun Nazo? Başımıza iş açılır mı?
Yani tutuklama falan olmaz da. Ay bilmiyorum.
Heh, oğlum var.
Nazoş, ne olmuş?
Kadın çirkef bas bas bağırıyor içeride.
Ya çok geçmiş olsun. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol Tolgacığım da işte bakacağız ya.
Ya kızım Allah'tan var ya Öykü'nün kimliğini bulamamışlar evde. Ya yoksa var ya.
Kimliğini mi?
Evet. Kadın evi alt üst etmiş. Kimliğini bulamayınca kızımı kaçırdılar diyor, satacaklar diyor. Şunu saklar mısın?
Ne bu?
Buyurun hakim hanım. Kimlik falan yok.
Sağ ol.
Ay hala hakim hanım diyorsunuz ya. Bu kadın hakimlikten atıldı. Hakim hakim değil. Rüşvet almaktan, çıkar uğruna dava satmaktan atıldı. Hakim hanım demeyin lütfen.
Sana ne be kadın? Sana ne? Kimle ne konuşacağımı sana mı soracağım? Allah Allah. Hakim hanım, yani çocuk kaçırmayla suçlanıyorsunuz. Onun için ifadenizi almak zorundayım.
Beni kaçırmadılar. Selime ile kalmak istemedim. Ümit amcama annem gelene kadar sizde kalabilir miyim dedim.
Öykü ne saçmalıyorsun sen?
Beni de götür dedim, götürmedin. O aptal Selime ile bıraktın beni.
Ay resmen kızımın beynini yıkamışlar ya resmen. Şikayetçiyim ikisinden de. Bu ikisinin de yeri hapis. Ayrıca çocuklarının da sorguya alınmasını istiyorum. Çünkü bence kızımın kimliğini ya oğlu saklıyor ya da kızı. Ya da bir tane arkadaşları var ona vermişlerdir. Nazan mıydı neydi adı?
Ümit amca.
Ah canım benim.
Öykü ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Deli ettin beni deli. Yürü. Çık. Çık.
Ozan abimle oğlum abla.
Yürü.
Üzülme.
Yalancı çıkaracak beni ya. Yürü.
Yani hakim hanım, vaziyet ortada. Yani çocuk kaçırmakla suçlanıyorsunuz.
Komiserim, biz çocuğun gördüğü kötü muameleye dayanamadık. Aldık evimizde misafir ettik. Bu suçsa suç. Ben cezası neyse yatmaya hazırım.
Anlıyorum, sizi çok iyi anlıyorum. Hatta orta bir yol bulmaya falan çalışıyorum ama bu kadın şikayetini falan da geri çekmez yani.
Evet doğru söylüyorsunuz. Yani siz de görevinizi yapıyorsunuz tabii.
Ah, Güzel.
Anne.
Anne.
Ümit'ciğim sakın üzülme ablam. Yarın tutuksuz yargılama kararı mutlaka çıkar.
Tamam abla, siz beni merak etmeyin.
Dayıcığım merak etme çıkacaksın. Tamam mı?
İyi bari seni içeri almadılar.
MOBESE kayıtlarında benim görüntüm yokmuş. Sağ olsun komiser de inisiyatif kullandı.
Anne.
Yo yo merak edecek bir şey yok.
Oylum ve Ozan Yenersoy, sizlerin de bir ifadesini alalım. Buyurun.